Atatürk'ü Atatürkçülerin elinden kurtarmalıyız. Kimisi gerçekten samimi de. Ben İzmir'de doğdum, büyüdüm. İzmir'i biliyorsunuz zaten Atatürkçülük konusunda. iki bin yirmi yılında da İzmir'e taşındım. on üç ayda İzmir'de kaldım. Mesela esnafa gidiyorum. Her yerde duvarda Atatürk fotoğrafları var. Atatürk tişörtü giyiyor. Kahve fincanı üzerinde Atatürk resimleri, kolunda dövmesi falan var. Ne kadar Atatürkçü değil mi? Bak böyle gösteriyor. Ama yanında Türk işçiyi koymuş. Suriyeli çalıştırıyor. Kaçak çalıştırıyor. Türk varsa sigortasını yapmıyor. Ki vardı bir tane böyle. Ne bileyim nakit ödeme yapıyorsun, fiş kesmiyor. Yani Atatürk'ün kurduğu devlette yaşıyorsunuz, Atatürk'e saygı duyacaksınız diyen adam Atatürk'ün kurduğu devlete vergi vermek istemiyor. <laughs> Atatürk'ün kurduğu devlette sözleşmelere uymak istemiyor. Kaçak işçi çalıştırmak istiyor. Tamamen cebine bakıyor. Ama sonra gelip diyor ki biz Atatürkçüyüz. Sonra on Kasım oluyor. Kafede mesela birisi gelmiş oturmuş. Sabahın dokuzunda kahvesini almış oturmuş. Atatürkçü veya değil. Atatürkçü olup ayağa kalkmayanlar da var. Ben de yirmi sekiz yaşıma kadar Atatürkçüydüm. Mesela gelmiş adam normal hayatını yaşıyor. Ya, kitabını okuyor sadece. dokuzu beş geçe geliyor. Herkes ayağa kalkıyor. Bu adam kalkmayınca bunu Atatürk düşmanı ilan ediyorlar. Aga yani adam orada sadece kitabını okuyor. Ya normal işine bakıyor. Normal işine bakıyor. Belki de saygı duymak dediğimiz şey böyle bir şey değildir. Belki de bu arkadaşın saygı kriteri bu değil. Ben mesela bu arkadaşın saygı kriteri, ki ben de o arkadaşlardanım. Ben de ayağa kalkan birisi değilim. Bu saygısızlık olarak niye adlandırılıyor bunu da anlamış değilim. Kendi kendinize bir şey yapıyorsunuz ve insanlara bunu dayatıyorsunuz. Ya kardeşim sen yapmak istiyorsan yap. Ama yapmayan kişi saygısızlık yapmış olmuyor. Normal kendi halindeki yemeğini yiyen birisi, kitabını okuyan birisi normal yaşamına devam ediyor sadece. Hiçbir şey yapmayarak bir insan nasıl saygısızlık yapabilir? Ha dersen ki işte ne bileyim e, saygı duyanlarla alay ediyor, dalga geçiyor falan. Ben buna karşıyım. Bu yanlış. Bu provoke etmektir. Bu hatalı bir yaklaşım olur. Bu şeye benzer yani oruç tutan birisinin karşısına geçip bilerek yemek yemek, su içmek, onunla alay etmek. Neyse bu da o yani. Bu saygısızlıktır. Bu toplum içinde olmaması gereken bir davranış. Ve fakat mesela bu arkadaş ayağa kalkmıyor. Buna gelip diyorlar ki sen niye saygısızlık yapıyorsun? Lan bir şey yapmadım ki. Asıl saygısızlığı siz yapıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? İşinizi iyi yapmıyorsunuz. Kaçak göçek yapıyorsunuz. Onu yapıyorsunuz, bunu yapıyorsunuz. Sonra çıkıp biz Atatürkçüyüz diyorsunuz. Öbürü ne yapıyor? Öbürü ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor o sırada. Ya belki de saygı anlayışınız farklı. Muhtemelen bu şöyle bir şey oldu. Mesela biz atıyorum on kişiyiz. Bir masada oturup yemek yiyoruz. Aramızdan biri diyor ki arkadaşlar diyor ben Atatürk'e saygı duruşuna bulunacağım. E işini yaparak da saygıda bulunabilirsin. Veya buna niye böyle bir gereksinim duydun ki? Yılda bir kere niye böyle bir şey yapasın ki? İçimden geldi diyor. İyi peki yap. Kalkıyor ayağa, kendi başına ayakta duruyor. Sonra oturuyor diyor ki siz niye kalkmadınız? Oğlum sen kendi kendine bir şey uydurdun, bize niye bunu dayatıyorsun? Siz sevmiyor musunuz? Oğlum severiz sayarız o başka bir konu ama sevip saymanın göstergesi ayağa kalkmak mı? Yılda bir dakikadan ne olacak? Ya yılda bir dakika veya değil, konu bu değil. Konu bunun saçma olması. Bu mantıklı bir iş değil. Eğer Atatürkçüyseniz, Atatürk'e saygı duyuyorsanız işinizi düzgün yapın. Düzgün yapın ya, güzel yapın. Yani ne kadar zor olabilir? <laughs> Ne kadar zor olabilir?